Herkese selamlar. Bir sıfat sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad birden fazla sıfatla nitelenmiştir şeklinde sorumuz sorulmuş. Hemen A seçeneğinden bakıyorum. Bozuk, kıvrımlı yolları hatırlıyorum. İlk önce sorum benden ne istiyor? Bir ad birden fazla sıfatla nitelenmiştir. Yani benden istediği şu. Sıfat artı sıfat artı isim. Ama bu iki sıfat ne olacak? Benim niteleme sıfatlarım olacak. Zaten nitelenmiştir diyor. Hemen bakalım. Bozuk kıvrımlı yolları hatırlıyorum. Buradaki yol ifadesi bizim ismimiz. Nasıl yol? Kıvrımlı isme cevap veriyor. Ee, nasıl sorusunu sorduğumuz isme cevap veriyor. Bozuk yol. Nasıl yol? Bozuk yol yine aynı şekilde cevap veriyor. O zaman her ikisi de niteleme sıfatı. Ve baktığım zaman bir tane ada bağlanıyor. Ortak bir adım var. E baktığım zaman cevabımı zaten ben buldum. Diğerlerine bakıyorum. Bütün gün burada oturdum. Burada gün ifadesi isim. Bütün ifadesi benim yine sıfatım. Ama bu sıfat birincisi belirtme sıfatı. Çünkü belgisiz sıfat. İkincisi ne olarak karşıma gelecek? Nitelenmemiş, belirtilmiştir. Ve ikinci olarak da bir başka boyutu da şu var. Burada bütün kelimesi sadece bir tane sıfat olarak karşıma gelmiş. Benim iki tane niteleme sıfatım bulunmak zorunda. O yüzden eledim. Hemen C seçeneğinden devam ediyorum. Bu insanla beraber durulmaz. İnsan isim. Hangi insan? Bu ifadesi de benim işaret sıfatım olacak. O yüzden eliyorum. O güzel zamanları hatıramdan çıkartamıyorum. Buradaki zaman ifadesi benim ismim. Nasıl zaman dersem güzel ifadesi niteleme sıfatı olur. Hangi zaman dersem o ifadesi de benim işaret sıfatım olur. Ama baktığımda benden ne istiyor? Her iki sıfat da ne olsun? Niteleme sıfatı olsun. Bundan dolayı bu ifadeyi de eliyorum. Beyaz kıyafetler, kıyafetlerim nerede demiş. Kıyafet yine benim ismim. Baktığımda nasıl kıyafet sorusunun cevabı da beyaz benim niteleme sıfatım. Fakat bir tane olduğu için başka bir sıfat kıyafet ismine bağlanmadığı için bu ifadeyi de eliyorum. E bu durumda bozuk kıvrımlı yol ifadesi benim cevabım oldu. Cevabım A seçeneğidir.